Derya seni aldatıyor.
Baş başa konuşalım ama içeride insanlar var. Nasıl konuşacağız ki? Sonra konuşalım mı? Hem şu telaş bir bitsin.
Kolyemiz yine ortalarda yok ama zaten yüzük de yok.
Aa, ama Ceyhun biliyorsun bunlar böyle her zaman takılacak şeyler değil. O yüzden Ceyhun ben dükkandayım.
Doğru.
O kadar çok işim var ki gelemem. Çok özledim. Ay yok yok tamam sen gelme. Ben geleceğim.
Gerçekten bu akşam bunu söylemezsem uyuyamam. Seni seviyorum.
İyi geceler Ceyhun.
Niye acaba şüphelerin sürekli Derya ve ailesi üzerine oluyor?
Hani bu kadar asil bir aileymiş gibi tavır takınıp arkasından böyle şeylerin çıkıyor olmasını ben anlamıyorum. Merak etme. Ben sana anahtar teslim bir dosya bırakacağım. Çok net.
Ceyhun, annem kuzum. Kurban olurum. Yavrum gel bir öpeyim seni. Gel kuzum. Kuzum benim. Oh, oh yavrum.
Uyandırdım mı ben seni?
Yok yok bak kendim uyandım kuzum. Ceyhun, biliyorum annem. Biliyorum sen çok üzülüyorsun. Neredeydin annem, görevde miydin kuzum?
Yok anne, arkadaşlarla falan işte öyle bir çıkışta takıldık. Kafa dağıtmaca.
İyi, iyi yaptın annem. İyi yaptın, dağıttın da kafanı. Benim sana söylediklerim benim çok içime oturdu çocuğum. Ne düşünüyorsun Ceyhun?
Ne sen o meseleyi mi diyorsun hala? Aman anne ya. <laughs> Alem kadınsın ha. Ya Derya kimi öpecek anne?
Onu diyorum oğlum, onu arıyorum ben. Kim?
Bendim kuzum. Beni öptü Derya, sen beni gördün.
Oh, oğlum ben seni mi tanımadım? <laughs> Gerçekten mi Ceyhun?
Evet annem, <laughs> gerçekten tabii gerçek olmasa ben böyle bir şey söyler miyim sana ya? Böyle şeyin şakası olur mu?
Ama Ceyhun ben sana sordum böyle kapşonlu bir şeyin var mı dedim, yok dedi.
Annem o kapşonlu siviti ben o gün giydim, sonra unuttum tabii. O bizim ekipler falan çok dolaşıyorlar ya ortalarda. Hani beni görürler, tanırlar, ne bileyim emniyette laf olur falan diye. Hani o yüzden giymiştim ben. Unuttum sonradan sana onu söylemeyi.
Gerçekten mi Ceyhun?
O gerçekten tabii annem ya, gel buraya ya, gel buraya.
Oğlum, oğlum ben çok üzüldüm, kurban olurum. Annem çok üzüldü. Bak kızın da günahını aldım o kadar yani. Oh.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?